Çarpan ve katlar soru çözümlerine devam ediyoruz. Bir video daha çekeceğim ve sonlandıracağım arkadaşlar. Yukarıdaki verilen sayı bulmacasında boyalı olmayan karelere 2'den 8'e kadar olan doğal sayıların tümü yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satır ve sütundaki sayıların çarpımına eşittir. Yani 42 şuradaki sayıların, 28 şuradaki sayılar. Sütunların çarpımı bunu verecek. Şu hem 42'nin hem 28'in böleni olmalı. Bu 7 ya da 14 olmalı. 14 olamaz çünkü 2'den 8'e kadar sayı yazacağız. 28 olabilmek için 7 ile 4'ü çarparsak 28 yapar. 7 ile 6'yı çarparsak 28 yapar. 6 ile şu ikisini çarparsak 60 yapacak. O zaman bu ikisi 10 olmalı. Bunlar kime kime olmalı? 2 ve 5 olmalı. Buraya 5 gelemez çünkü 5 aynı zamanda bir 24'ün bir çarpanı değildir. O zaman buraya 2, buraya 5 yazdık arkadaşlar. O zaman 4 kere 2 8, buraya 3 geliyor arkadaşlar. Tüm sayıları yazdıktan sonra geriye 8 kaldı. 8 de buraya yazacağız. O zaman y nedir? 8 kere 3 24. Y'yi 24 bulduk. Arkadaşlar 5 kere 8 40. X de 40 oldu. X artı y'yi sorduk. 40 artı 24 64 yapacak. Aydın ve Buket'in beyaz eşya mağazalarında aldıkları buzdolabı için yaptıkları ödemeler aşağıda vermiştir. Tamam. Aydın %20'sini ödüyor peşinat, 400 400 400 taksit. Buket ise %25'ini ödüyor, 480 480 taksit. Devam ediyoruz. Her iki buzdolabı fiyatı da 4000 TL'den az diyor. Buna göre ne diyor? Her ikisinde peşin ödemelerinde sonraki taksit toplam tutarlar aynı. O zaman x ayda bu toplam 400x, x, y ayda toplam 480y. O zaman taksitler aynı olduğuna göre 400x ile 480y'nin aynı katsayıya eşit olması lazım. O zaman bunun en küçüğü ne olacak? İkisinin katı ekok olacak. 400 ile 480'in ekokunu bulmamız lazım. 400 eşittir arkadaşlar. 4 çarpı 100'dür. Yüzde 4 çarpı 25'tir. O zaman 2 üzeri 4 çarpı 25 de 5'in karesi şeklinde yazabiliriz. 480 ise eşittir arkadaşlar. 16 çarpı 3, 2 üzeri 4 çarpı 3, 2 üzeri 5 yapacak arkadaşlar. 3 orada kalacak. Burada da 5 kaldı arkadaşlar. Bunlar nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Ekok'ta altları aynı olanlardan üstü büyük olanı alıyoruz. 2 üzeri 5. O da ne eşittir? 32. Arkadaşlar 5 525 çarpı 25 çarpı 3 olacak arkadaşlar. 3 kere 25 75. 75'te 32 çarpmamız lazım. 32 ile 75'i çarptığımız zaman ekokunu buluruz. 5 kere 2 10. Elde var 1. 5 kere 3 15. 1 de elde 16. Arkadaşlar 7 kere 2 14. Elde var 1. 7 kere 3 21. 1 de elde 22 diyeceğiz. 0, 10, 3, 4, 2400. O zaman taksitler 2400 ve katı olacak. 4000'i geçemeyeceğine göre 2400 olmak zorunda, katını almayacağım. Çünkü toplam her iki buzdolabının fiyatı 4000'den küçük olduğunu göz önünde bulunduralım. Arkadaşlar bunları da yazdıktan sonra şuradan yararlanacağım. Şurada çünkü uzun sürdü. Bakınız %20'sini ödemişse peşinat olarak %80'i taksite kalmıştır. %80'i kaça eşit olacak o zaman? 2400'e. 2400 taksitler olduğu için %20'sini peşinata vermişse %80'i taksitte olmalı. O zaman Aydın'ın Buzdolabının %80'i 2400 olmalı. 2400 olmalı. Arkadaşlar Buket'in ise buzdolabının %25'ini ödemişse %75'i kalmıştır. %75'i ne olmalı arkadaşlar? 2400 olmalı diyeceğiz. Arkadaşlar bakınız burada hızlı yapıyorum. Bakınız. 2400, bunu 80'e böl 1. Bunu 80'e böl arkadaşlar 30 yapar. 8, o zaman A bölü 100 eşittir 30 ise A eşittir arkadaşlar buzdolabı 3000 liraya gelir. Şuna bakalım. 25'e böl 3. 25'e böl 4 arkadaşlar. 3'e böl 1. 3'e böl 8. 4 kere 8 32. Buket'in buzdolabı da 3200'e gelmeli arkadaşlar. İkisinin arası Buket'in aldığı o buzdolabı Aydın'ın buzdolabına kaç TL fazladır? Buket'in 3200'dü, Aydın'ınki 3000'di. İkisini birbirinde çıkarttığımız zaman arkadaşlar ne kalacak bize? 200 kalacak diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şu soruya geçelim. Yukarıdaki 2 nokta, bak yukarıda 2.40 metre uzunluğundaki bir zemin duran eş mavi dikdörtgen blok ile eş kırmızı blok gösterilmiştir. Bloklar gösterilmiştir. Doğru. Bloklar arasındaki boşluk yoktur. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu eşittir. Şu kısa kenar uzunluklar eşittir. O bizi ilgilendirmiyor. Buna göre bu blokların uzun kenar uzunlukları aşağıdakilerin uzun kenar uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bakınız arkadaşlar buna bu arkadaşlar şunun bir katı kaç tane var? Diyelim ki 40 katı. Diyelim ki 80. Uzunluğun katı 2.40'a eşit olmalıdır. Şunun da uzunluğunun katı 2.40'a eşit olmalıdır. 2.40 nedir arkadaşlar? Bunu santimetreye çevirdiğimiz zaman 240 santim olmalı. O zaman şu, şu ve şu, şu kenarla, şu kenarla, şu kenar 240'ın bir böleni olmalı. Bakınız 5'e bölünüyor. Görüyor musunuz? Böleni 8 de bölündüğü için bölenidir. 10'a bölünüyor, bölenidir. 12'ye bölünüyor, bölenidir. 20'ye bölünüyor, bölenidir. 24'e bölünüyor, bölenidir. Bakarsanız arkadaşlar burada sayılar mesela 15 bölünüyor. Fakat 18 bölünmüyor diyeceğiz arkadaşlar. O zaman Ceyhan diyeceğiz. Şimdi bakınız yukarıdaki her bölümü dikdörtgen biçiminde olan bir ofis katının planı verilmiştir. Her bir bölümünün kenar uzunlukları metre cinsinde aralarında asal sayılardır. Ve bölümlerin alanları üstlerine yazılmıştır. Buna göre bu kat planın çevresi kaç metredir? Bakınız arkadaşlar şimdi şu kenar şu kenarla ortak mı? O zaman bu ikisinden o hem 24'ün hem de 40'ın bir çarpanı olmalı. 8 diyelim. 8 dediğimiz zaman bu 40 olması için buraya 5 yazacağım. Burası 8 ise 24 olması için buraya 3 yazacağım. O zaman burada 3 olacak. O zaman bunun uzun kenarı kaç olmalı? 30. Burası ne olacak? 3 olacak. Burası ne olacak? 10 olacak arkadaşlar. Burası 5 ise burada 5 olmak zorunda. Burası da 12'dir. Arkadaşlar burası 5, burası 12'dir. Şeklin çevresi mi soruyor? 5, 10, kaç tane 5 var? Bakın topluyorum. 10, 13, 23, 28, 36, 48, 53, 53, 65, 65, 68 ve 70, 2 mi oldu? Yanlış mı topladık? Pardon, özür dilerim. Tekrar toplamada yanlış yaptık arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz. Topluyoruz. 10. Şuradan başladım. 10, 13, 23, 28, 36, 36, 48, 48, 5 daha 53, 53, 12 daha 65, 65, 3 daha 68. Burayı hiç yapmamıştık en son. 8 de eklediğimiz zaman 76 olmalı diyeceğiz arkadaşlar bu soru için. Şimdi bakınız. Yandaki çember içine yazılacak sayılar bağlı bulundukları karelerdeki sayıların en büyük ortak bölenini eşittir. Bu ikisinin ortak böleni buraya yazacağız. En büyük ortak, yani EBOB'unu yazacağız. Tamam. Daha sonra çember içindeki sayılar karelere yazılarak sistem yeniden kurulacaktır. Çemberin üçüne de aynı şey yazılarak işlem devam edilecektir. Ne zamana kadar? Buna göre birinci adımı aşağıdaki verilen ne diyor? Çemberlerin üçüne de aynı sayı yazıldığında işlem, yani şunların üçünün de EBOB'u aynı olduğunda bırakılacak demek istiyor onu. Buna göre birinci adımı aşağıda verilenlerden hangisi için oluşturulacak adım sayısı diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar 30 ile 20 ile 50'nin EBOB'u 10. Gerek var mı yapmaya? Gerek yok. 50 ile 100 birbirinin katı olduğu zaman büyüğü ekok küçüğü EBOB'tu. O zaman 50'dir bunun EBOB'u. 20 ile 100 birbirinin katı olduğu için EBOB'u küçük, ekoku büyük olan olacaktı. O zaman EBOB'una 120 diyeceğiz. O zaman 10, 50 ve 20'nin EBOB'una bakalım. 10 ile 20'nin EBOB'u birbirinin katı olduğu için 10'dur. 10 ile 20'nin EBOB'u birbirinin katı olduğu için 10'dur. 50 ile 20'nin EBOB'u ise 10'dur. Bakınız bu birinci adımda ne oldu hemen? İkinci adımda hemen nedir arkadaşlar? EBOB'lar eşit çıktı. Burada ikinci adım oldu. Şuraya bakıyoruz. 40 ile 50'nin EBOB'u 10'dur arkadaşlar. 75 ile 40'ın EBOB'u 5'tir. 50 ile 25'inki de 25'tir arkadaşlar. Şimdi 10, 5 ve 25'e bakalım. 10 ile 25'in EBOB'u 5'tir. 5 ile 25 birbirinin katı olduğu için 5'tir. 5 ile 10 birbirinin katı olduğu için 5'tir. Bakınız bu da ikinci adımda oldu. Şuna bakalım. 25 ile 64 asal aralarında asal olduğu için 1'dir. 64 ile 81 aralarında asal olduğu için 1'dir. 81 ile 25 aralarında asal olduğu için 1'dir. Bakınız bu 2, bu 2, muhtemelen bu da 2 gelecek. Bu birinci seferde eşit geldi. Ceyhan olmalı. Şimdi meyve fiyatları, sebze fiyatları ve çerez fiyatları verilmiş. Elma 4 lira, armut 5 lira vesaire. Domatesin fiyatı, soğanın fiyatı, kilogram fiyatı, çekirdek, leblebi ve fıstığın kilogram fiyatları verilmiş. Tamam. Fahriye Hanım her gruptan bir tane almıştır. Bundan bir tane, bundan bir tane, meyveden bir tane, sebzeden bir tane, çerezden bir tane alacak. Tamam. Fahriye Hanım aldığı meyvelerin kilogramı ile ödediği ücret ile, bunlardan meyvede aldığı kilo şu ücretler ile sebzenin kilogramı için ödediği ücret aralarında asaldır.
O zaman bununla bunun aralarında asal olanları bulacağız. 4 ile 6 aralarında asal değil. 2 ile de aralarında asal değil. 8 ile de arasında. O zaman elma almamış. Şuna bakıyoruz. 5 ile 6 aralarında asal. 2 ile asal, 8 ile asal. Sıkıntı yok. 3 ile 6 aralarında asal değil. 3 ile 2, buraya bir hafif bir eksik koyalım. 3 ile 2 aralarında asal, 3 ile 8 arasında devam ediyoruz. Fahriye Hanım aldığı sebzenin kilogram için ödediği ücret ile çerez için ödediği ücret arasında asal diyor. Onu demeye çalışıyor. Bakınız 6 buradaki hiçbirisiyle aralarında asal değil. Çünkü 3'e bölünüyor, 3'e bölünüyor, 3'e bölünüyor, 3'e bölünüyor. O zaman bunu da eledik. 2'ye gelelim. 2 hepsiyle aralarında, şununla aralarında asal değil. Ama şu ikisiyle aralarında asal. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? 2 hem 15 ile 8 ise bununla aralarında asal değil. 8. Bununla aralarında asal değil. Çünkü her ikisi de 2'ye bölünüyor. Bakınız 5 ile 2 olabilir. 5, 2. Bakınız 5, 2, 15 olabilir. 5, 2, 9 olabilir. 5, 2, 15, 5, 2, 9 olabilir. Şimdi şuna gelelim. 3, pardon özür dilerim. 5, 8, 15 olabilir. 5, 8, 9 olabilir. Devam ediyorum. 3'e geldim. 3, 2, 15 olabilir. 3, 2, 9 olabilir. 3, 8, 15 olabilir. 3, 8 kaç olabilir? 9 olabilir. Şimdi arkadaşlar bunları toplayalım. 15, 5 daha 20, 22 yaptı buranın toplamı. 5, 2, 5, 2 ve şurası kaç? 5, 2, 9. 5, 2 daha 7, 9 daha 16 olabilir. 15, 20, 28 olabilir. 9, 14, 22 olabilir. 15, 18, 20 olabilir. 9, 2 daha 11, 14 olabilir. 8, 11, 15 daha 26 olabilir. 9, 3 daha 12, 8 daha 20 arkadaşlar diyeceğiz. Bakınız şuraya 26 diyelim. 16 var mı? Var. Eledik, olabilir. 20 var mı? Var. Olabilir. Başka 26 var mı? Var. Kim yok? Ceyhan diyeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın, evde kalın.